Bu videoda günlük ev eşyalarını mükemmel evcil hayvan aksesuarlarına dönüştüren dahiyane çözümler paylaşıyoruz. Ev yapımı tırmalama direklerinden akıllıca besleme hilelerine kadar bu basit ipuçları hem sizin hem de tüylü dostunuzun hayatını kolaylaştıracak. Lafı daha fazla uzatmadan başlayalım. Bir karton kutuyu aynı genişlikte ve uzunlukta özdeş şeritlere kesin. Bir kasede un ve suyu pürüzsüz olana kadar karıştırarak doğal bir macun hazırlayın. Her şeridi elde ettiğiniz macunla kaplayın. Endişelenmeyin, kediniz yanlışlıkla yalasa bile bu yapıştırıcı güvenlidir. Tırmalama direğinin tabanını oluşturmak için tüm şeritleri birbirine yapıştırın. Yanlar için uzun şeritler hazırlayın, onları da macunla kaplayın. Sağlam bir sabitleme için yanlara tahta kalaslar yerleştirin ve iple sıkıca bağlayın. Macun tamamen kuruyuncaya kadar tırmalama direğini bekletin. Artık evcil hayvanınız yeni aksesuarında mutlulukla tırmalayabilir ve dinlenebilir. Evcil hayvanınızın düzenli olarak masaya atladığını mı fark ediyorsunuz? Bu sadece hijyenik olmamakla kalmaz, aynı zamanda hayvanın kendisi için de tehlikelidir. Normal bant alın ve yapışkan tarafı yukarı gelecek şekilde masa yüzeyine yerleştirin. Kedi masaya atladığında yapışkan yüzey patilerinde hoş olmayan bir his yaratacaktır. Bu işlemi birkaç gün boyunca tekrarlayın, hayvan masaya atlamanın buna değmediğini hızla anlayacaktır. Yavaş yavaş, kedi masa ile rahatsızlık arasında istikrarlı bir bağlantı geliştirecektir.
Evcil hayvanınızla etkileşimden sonra tüm kıyafetlerinizin kürk ile kaplı olduğunu mu fark ediyorsunuz? Sorun değil, basit bir çözüm yapalım. Son tadilatınızdan beri etrafta duran kullanılmamış bir boya rulosu alın. Ruloyu yapışkan tarafı dışa gelecek şekilde ressam bandıyla sarın, dayanıklılık için birkaç tur atın. Ev yapımı ruloyu kürk kaplı kıyafetler veya mobilyalar üzerinde yuvarlayın, yapışkan yüzey tüm tüyleri hızla toplayacaktır. Herhangi bir evde bulunabilecek normal bir kauçuk ev eldiveni alın. Eldiven içine, özellikle parmaklar ve avuç içine sıcak tutkal noktaları uygulayın. Bitmiş eldiveni giyin ve hayvanınızı yumuşak hareketlerle okşayın. Kauçuk noktalar aynı anda dökülen kürkleri toplar ve hoş bir masaj sağlar. Her beslemede yem torbasından dökülen mama mı var? Çözüm göründüğünden daha basit. Sıkıca kapanan kapaklı normal bir tahıl kabı alın. Kullanışsız fabrika ambalajından yemi doğrudan kaba dökün. Kullanışlı ve hava geçirmez. Kedi tuvaletinin üzerine dikkatle bir çöp torbası gerin. Kedi kumunu istenen seviyeye kadar doğrudan torbanın içine dökün. Evcil hayvanınız tuvaleti kullandığında ve kumun değiştirilmesi gerektiğinde torbayı kutudan çıkarmanız yeterlidir. Artık kutuyu her seferinde yıkamanıza gerek yok, her zaman temiz kalır. Büyük bir plastik şişe alın ve boylamasını ortadan ikiye kesin. Elde edilen kaba kedi kumu dökün. Evcil hayvanınız için geçici bir kum kabı hazır. Seyahat veya beklenmedik durumlar için ideal bir çözüm. Masa tenisi için birkaç plastik top alın. Her topun tüm yüzeyine çok sayıda sıcak tutkal noktası uygulayın. Her topa bir delik açın. Topları bir tele dizip videoda gösterildiği gibi yapıyı bükün. Ev yapımı kedi masaj aleti hazır. Şişenin alt kısmını kesin. Keskin çıkıntılar için kenarları kontrol edin. Acil durum kedi beslenmesi için kullanışlı bir çözüm yaptınız. Kedileriniz kanepeyi tırmalamayı mı seviyor?
Kalın bir parça kendir ip alın. Masa bacağına sıcak tutkal uygulayın. İpi sıkıca spiral şeklinde sarın, katmanlar arasına tutkal ekleyin. Artık mobilyalarınız güvende ve kedilerin pençelerini bilemek için özel bir yeri var. Kediniz saatlerce karton kutuda yatmayı seviyorsa, bu fikir tam size göre. İki özdeş kalın tel parçası hazırlayın. Uygun boyutta bir karton kutu alın ve bir maket bıçağı kullanarak altını kesin. Teli kemer şeklinde bükün ve kutunun altından geçirin, yapıyı sabitlemek için tel uçlarını bükün. Elde edilen çerçevenin üzerine eski bir tişört gerin. Tişörtün yakasını eve bir giriş olarak hizmet edecek şekilde konumlandırın. Fazla kumaşı bağlayın veya sabitleyin. Çadır eviniz hazır. Evcil hayvanınızın dinlenmekten keyif alacağı rahat bir yer. Plastik bir şişeye mama granüllerinden biraz daha büyük iki küçük delik açın. İçine kuru evcil hayvan maması dökün. Şişeyi yere koyun ve kedinize nasıl çalıştığını gösterin. Kediniz şişeyi yuvarlamaktan keyif alacak, hem oyun hem de ödül aynı anda alacak. Böyle bir oyuncak fiziksel aktiviteyi ve doğal av içgüdülerini teşvik eder. Sıkı kapaklı plastik bir kap alın. Kedi pençesi büyüklüğünde birkaç yuvarlak delik kesin. Kabın içine boş bir sarı Kinder Sürpriz kapsülü yerleştirin. Oyuncağı kediye gösterin, dikkat çekmek için kabı hafifçe sallayın. Bu basit eğlence meraklı evcil hayvanınızı uzun süre meşgul edecektir.
Boş bir cips torbasını alın ve iyice yıkayın. Paketin alt kısmını tamamen kesmeden ince şeritlere kesin. Paketin üst kısmını bir çubuğun etrafına sarın, bantla sabitleyin. Oyuncağı kedinin önünde sallayın, ışırdayan şeritler hemen dikkatini çekecektir. Taban için küçük bir tahta alın. Uzun kıllı iki şişe temizleme fırçası hazırlayın ve hafifçe bükün. Fırçaları birbirine paralel olarak kedinin geçebileceği bir mesafede yapıştırın. Artık evcil hayvanınız fırçalar arasından her geçtiğinde hoş bir masaj alacak ve kendini kaşıyacak. Plastik bir şişenin altını kesin. Ayrıca şişenin boyun kısmını da çıkarın. Bir lastik bant alın ve kesin. Lastik bandın bir ucunu şişenin alt kısmının merkezine sıcak tutkal ile yapıştırın. Diğer ucu boyundan geçirin ve küçük bir top takın. Şişenin içine kuru kedi maması dökün. Yapıyı bant kullanarak bir masa bacağına veya başka bir sabit yüzeye takın. Kedinize mekanizmanın nasıl çalıştığını gösterin. Top olan lastik bandı çektiğinde mama yere düşer. Artık akıllı evcil hayvanınız zekasını geliştirecek ve lezzetli bir ödül alacak.